Herkese selamlar. Yeni evimin son dokunuşlarını yapıyorum artık. Birlikte açacağız. Sonrasında da yerleşmiş hallerine bakacağız. İlk olarak şu banyo için olanları açıyorum. Misafir banyo müsait olduğu için oraya şöyle köşeye vazo gibi bir şey aldım. Sürahiye benziyor ama çiçek konuluyor içerisine. Şöyle bir tepsi. Şöyle şık bir peçetelik, içerisine peçete konulacak. Çektin aldın. Bu misafir banyosuna pamuk koymak için. Sabun. Bu da yine tercihen değişebilir. Misafir banyosuna kulak çöpü, pamuk vesaire bir şeyler koymak için bir set. Bunlar araya karışmış. Ve şimdi ebeveyn banyomunkilere geçiyorum. Banyosunun mumu. Şöyle bir mum. Bir tane de koku aldım. Buna da bayılacaksınız. Orkide kokusu çıkıyor. Böyle kokunun içerisine geçtiğinde bütün ortam o kokmaya başlıyor. Sadece şu ikisi ebeveyn banyomu. Çünkü ebeveyn banyomun yapısı nedeniyle şimdi göreceksiniz. Çok kalabalığı kaldıracak şekilde değil. Kalabalığa gerek yok. Sonuçta toz moz oluyor. Bir sürü iş güç oluyor. Şu şekilde. Son aldığım objeler var. Önce Snoopy'leri göstereceğim. İkili haliyle aldım. Şöyle gösteriyorum. <laughs> İkili de olsa aldım. Mehmet'le ben olduk bunlarda. İnci birazcık daha büyüyünce şeyde anne ben niye yokum? Yine aynı yerden çok güzel %100 pamuk mal diye bir yer bu. Beytepe'de. Ev tekstilleri var. Buradan aldım. Böyle. El havluları. Ve dua anlamına gelen hani dua, dilek, top. Şöyle göstereceğim. Güzel bir obje. Yani bana enerjisi iyi geldi. O yüzden hiç düşünmeden aldım onu. Kutusu bu arada çok güzel. Ay çok tatlısı. Bir diğeri. Hazır mısınız? Nasıl konuşuyordu? Arkadaşlar. Anneciğim ay ayağa düştü. Asıl star parça burada. Evime o kadar uyumlu ki. Şimdi hazırsanız birlikte hepsini yerleştirelim.